İyi günler arkadaşlar. Yatırım serisi videolarımıza hoş geldiniz. Her pazartesi olduğu gibi Tefas'ta işlem gören bütün serbest fonları BEKAP Fon versiyon dokuz ile puanlayarak en başarılı ve en kazançlı olanlarını seçmeye çalışacağız. Her zaman yaptığım uyarıyı tekrar hatırlatmak istiyorum. Biz bu değerlendirmeleri BEKAP stratejisine göre yapıyoruz. Sizin farklı bir stratejiniz varsa burada anlatacağımız yorumlar sizin yatırımlarınıza zarar verebilirler. Evet, ana sayfadan herhangi bir tercih yapmıyoruz. Burası bize sadece trendleri gösteriyor. Trende baktığımız zaman da ağırlıklı olarak finans sektörüne yatırım yapan serbest fonların ön planda olduğunu görmüş oluyorsunuz. Arzu ederseniz hemen başlayalım. Önce dolar getirisi olan fonlarımıza bakıyoruz. Getiri türü olarak doları seçiyoruz ve karşımıza dolar yatırımı yapan fonları görmüş oluyoruz. Buradan da herhangi bir tercih yapmayacağız. Varlık grubu seçimi yapmamız gerekiyor. Arzu ederseniz önce emtialardan başlayalım. Evet, emtialara yatırım yapan sınırlı sayıda serbest fonumuz var. Bunu incelediğimiz zaman karşımıza iki tane fon teması çıkıyor. Bir gümüşe yatırım yapan serbest fonlar, diğerleri de herhangi bir tercih yapmadan emtiaların tamamına yatırım yapma kabiliyeti olan fonlar. Listemizin ilk sırasında İ O G İş Portföy'ün gümüş serbest fonu geliyor. Hemen arkasından da Q N B Portföy'ün gümüş fonu geliyor, F M G. Bundan sonraki fonların tamamı ise görmüş olduğunuz gibi emtiaların geneline yatırım yapan fonlar. Evet, gümüşteki bu geri çekilmeden dolayı gümüş fonlarımız bu ay eksi yazmaya başladı. Eksi iki nokta on üç gibi. Eğer bizim hafta sonu yayınlamış olduğumuz piyasa genel değerlendirmesini izleyecek olursanız orada da genel trendi, yani gümüşün hangi yöne gittiğini görmüş olacaksınız ve kararları onun üzerinden vermeniz çok daha sağlıklı olacaktır. Evet, emtia fonlarına baktığımız zaman da Y M G Yapı Kredi Portföy'ün emtia serbest fonu birinci sırada, ikinci sırada K I F Trivi Portföy'ün emtia serbest fonu ve üçüncü sırada Deniz Portföy'ün emtia fonu D F D geliyor arkadaşlar. Emtiaları bitirdikten sonra bir de hisse senetlerine bakalım. Yabancı piyasalarda işlem gören hisse senetlerini inceleyelim. Evet, burada da beş tane fonumuz var. Yatırım fonlarında olduğu gibi e, maalesef çeşidimiz burada çok fazla yok. Sınırlı sayıda fonla hareket etmek zorundayız. Burada P P S, Philip Portföy'ün birinci serbest fonu ön plana çıkıyor arkadaşlar ve rakipleriyle arasını da ciddi şekilde açmış gibi. Bu kategoride tartışmasız lider ve alternatifsiz gibi duruyor.
Evet, bana bu soru çok sık soruluyor. Biz listenin başındaki fonu seçiyoruz. Bu fon gerilediği zaman nasıl bir değişim yapmamız gerekiyor diye. Şimdi bu çok güzel bir örnek. P P S fonu listemize on ikinci sıradan girmiş ve getirisi de bu ay iki nokta doksan sekiz olmuş. Diğer ayları da incelediğiniz zaman gayet güzel getiriler getirmeyi başarmış. Ama ondan sonraki ikinci sıradaki fonumuz yüz altmış ikinci sıradan girmiş ki arada çok ciddi bir fark var ve eksi iki nokta altmış beş gibi bir getiri kaybıyla kapatmış. İşte eğer fonunuz bu kadar açık ara fark yemişse o fonu sorgulamanız gerekiyor. Burada değişmesi gerekiyor. Ama birazdan da göreceğiniz gibi diğer örneklerde de buradaki fon sıralaması diyelim ki biri yüz altmışıncı diğeri yüz yetmişinci sırada, arada çok ciddi bir fark yok. Önümüzdeki hafta bu tam tersine dönme ihtimali oldukça yüksek. O yüzden o tür durumlarda fonunu değiştirmeye gerek yok. Ama bu tablodaki gibi bir manzara çıkıyorsa karşınıza o zaman ciddi fark yemiş durumdadır. Getirilerinde bir istikrarsızlık yaşanıyor demektir. Bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Evet, yabancı hisse senetlerine serbest fonlar aracılığıyla yatırım yapacaksanız şayet burada P P S rakipsizmiş gibi duruyor arkadaşlar. Tek alternatif gibi bunu değerlendirebilirsiniz. Hisse senetlerinden sonra bir de finans sektörüne bakalım. Eğer dolara yatırım yapıp da parasal piyasalarda işlem yapmak istiyorsanız listenin ilk sırasında T M B, Tera Portföy'ün ikinci serbest döviz fonu geliyor. Zaten genel serbest fonların içinde de en başarılı fon olarak listemize girmeyi başarmış bir fon. İkinci sırada D P V, Deniz Portföy'ün serbest fonu. Bu fonda oldukça başarılı bir fon. Üçüncü sırada da N M E, Nurol Portföy'ün Mercan serbest fonu. Bu yeni çıkmış bir fon. Bu ay oldukça güzel bir getiri getirmiş. Ama biz fon tercihlerimizi yaparken biliyorsunuz fonlarda istikrar ve başarı arıyoruz. Bir aylık başarı da bizim için ölçü olmuyor. En az üç dönemlik getirilerini görmemiz gerekiyor. Aynı pozisyonda olan K P üç Kara Portföy'ün üçüncü serbest döviz fonu da gayet güzel bir getiri getirmiş. beş nokta elli yedi gibi bir sonuç almış ama değerlendirmek için henüz erken olduğunu düşünüyoruz. S P E Azimut Portföy'ün beş sıfır serbest döviz fonu da bunların hemen arkasından geliyor. D Z M Deniz Portföy'ün beşinci serbest fonu da son derece başarılı fonlar arasında. Evet, bu ayki getirilerine bakmanız sizin için yanıltıcı olabilir.
E, bunları değerlendirirken finansal piyasalara da bakmanız gerekiyor. Buradaki tablo tamamen finansal piyasalardaki hareketlerden etkileniyor. Bu genel itibariyle benim burada bir fona başarılı demem sadece o kategorinin içindeki başarısını gösteriyor. Yoksa bu sektöre yatırım yapıp yapılmayacağı anlamı taşımıyor. Eğer buraya yatırım yapmak istiyorsanız başarılı bir fon, bunun altını da çizmek istiyorum. Finanstan sonra daha dengeli bir yapıya sahip olan, yani içinde emtia, hisse senedi ya da finansal piyasaları barındırma kabiliyeti olan fonlara geliyoruz. Çeşitli dediğimiz kategoride maalesef sınırlı sayıda serbest fonumuz var. Bunların içinde de en başarılısı ve rakipsiz olarak görebileceğimiz G R L Q N B portföyün agresif serbest fonu. Bu tür fon çeşitlerini aslında biraz daha çeşitlendirmek ve e, rakip oluşturmak gerekiyor ama maalesef bizim fonlarımızın arasında bu kategoriyi tercih eden çok fazla bir fon yok. T C C Tacirler Portföy'ün serbest döviz fonu ikinci sırada ama aradaki puan farkını görüyorsunuz. Ciddi şekilde fark yemiş durumda. E, o yüzden de biz çok rahatlıkla G R L'nin bu kategorideki en iyi fon olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, dolar getirisi olan fonlarımızı inceledik arkadaşlar. Şimdi hem T L hem de dolar getirisi olan fonlarımıza bakalım. Bu kategoride son derece dengeli bir yapıya sahip. T L'nin üzerindeki riski azaltıyor ve dolar getirisini de aynı portföyün içine sıkıştırmış oluyor ki bu da aslında Türkiye'nin şu anda yaşamış olduğu dönem için son derece uygun bir kategori. Bunda da varlık grubu olarak önce hisse senetlerinden başlıyoruz. Hisse senetleri derken burada hem bizim borsamıza hem yabancı borsalara yatırım yapan bir kategori aslında bu. Listenin başında G Z N, Global Portföy'ün Boğaziçi Serbest Fonu geliyor ki üç yıllık dönemde de en yüksek getiriyi elde eden fonlar arasında yüzde onluk dilime girmeyi de başarmış. Ama ondan sonra istikrarı oldukça düşmüş. Genel itibariyle bu kategorinin tamamı için söyleyeceğimiz bir yorum bu aslında. İkinci sırada M R I T E P Portföy'ün Meridyen Serbest Fonu geliyor. Bu fonda çıktığı günden beri aslında istikrarlı bir yapı sergiliyor. Fakat yatırım yaptığı sektörler borsalar olduğu için ve hem e, globalde yani dünya borsalarında hem de bizim borsamızda sıkıntılı dönem yaşanmasına rağmen eksi getiri getirmeden yoluna devam eden ender fonlardan bir tanesi. Arkadaşlar, yatırım yaparken Ana stratejinizi oluşturmanız lazım. Hangi piyasalara yatırım yapacağınızı önceden tespit etmeniz gerekiyor. İşte burada bizim programımız devreye giriyor. Siz herhangi bir sektörü seçtikten sonra o sektör içinde yatırım yapabileceğiniz araçlara bakmanız lazım. İşte bizim programda tam burada devreye girmiş oluyor. Şayet borsalara yatırım yapacaksınız ve dengeli bir yapı istiyorsanız, bir kısmı bizim borsamız, bir kısmı da dünya borsaları olsun istiyorsanız işte tam seçeceğiniz kategori bu. Yoksa Tefas'ı açıp da bu ayki getirilerine bakarak fon seçmek son derece yanlış bir tercih olacaktır. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Üçüncü sırada da S T I Atlas Portföy'ün Santiment Serbest Fonu geliyor. Evet, iki dönemlik bir getirisi söz konusu. E, şu an için değerlendirmek için henüz erken ama almış olduğu sonuçlara baktığınız takdirde de bu fon bu istikrarı yakalayacakmış gibi bir izlenim veriyor bize. Yakından takip edilmesini önereceğimiz fonlardan bir tanesi. Evet, hisse senedinden sonra finansa bakalım. Finansta üç tane fonumuz var ve bu fonların içinde V M V, Vega Portföy Mavi Serbest Fonu da son derece başarılı fonlar arasında. Bu ne anlama geliyor? Hem borsalara hem de finansal varlıklara yatırım yapan fonlar anlamına geliyor ki son derece kıymetli ve benim önemsediğim kategorilerden bir tanesi. Riskinizi dağıtmak istiyorsanız son derece güzel bir kategori. Burada da Vega'nın çıkartmış olduğu V M V de son derece başarılı bir fon, listemize de on birinci sıradan girmeyi başarmış. Hemen ikinci sırada yine aynı e, portföy şirketinin ikinci fonu V N K geliyor. Bu da Anka Serbest Fonu olarak adlandırılıyor. Evet, arada çok ciddi fark olmamasına rağmen henüz yeni bir fon, zaman geçtikçe birinci ile arasındaki farkı da kapatacağını düşünüyoruz. P P F'yi değerlendirmeye gerek yok. Azimut Portföy'ün Akçe Serbest Fonu bu kategori içinde en zayıf fonların arasında yerini almış durumda. Şu an için bence değerlendirme dışı bırakılması da uygunmuş gibi duruyor arkadaşlar. Evet, hem hisse senedine hem finansa yatırım yapan fonlara bakıyoruz. Burası iyice çeşitlenmiş bir yapı gösteriyor bize. T P P, T E P Portföy'ün Pusula Serbest Fonu dokuzuncu sıradan girmiş ve bu kategori içinde de rakipsiz diyeceğimiz bir fon. Diğerlerini konuşmaya bile gerek yok arkadaşlar. Bir yıllıkta, üç yıllıkta ve beş yıllıkta da son derece dikkat çeken getiriler elde etmiş durumda. Serbest fonların içinde yüzde onluk dilime girmeyi de başarmış. Çok dikkatle takip etmenizi arzu ettiğim fonların başında geliyor. Listemize de dokuzuncu sıradan girmeyi başarmış bir fon. Evet, T L ve dolar getirisini inceledikten sonra bir de euro bazlı fonlarımıza bakalım. Bunlar ağırlıklı olarak listeden de görmüş olduğunuz gibi parasal piyasalara, yani finansal enstrümanlara yatırım yapan fonları görüyorsunuz. E, genel itibariyle son derece başarılı fonlar, sıralama olarak baktığınız zaman hepsi de birbirine çok yakın devam eden fonlar. Ama burada dikkatinizi çekmek istediğim bir konu var. Görmüş olduğunuz gibi ağırlıklı olarak Euro fonları bunlar. Bunun sebebine geldiğimiz zaman da biliyorsunuz Euro'da dolara karşı ve T L'ye karşı ciddi yükseliş olduğu için T L bazlı getirilerinde bu tür farklar oluştu. Yani sadece Euro'yu bile alıp elinizde tutmuş olsaydınız zaten bu ay yüzde altılara yakın bir gelir elde edecektiniz. Önemli olan bu tür fonların Euro bazlı getirilerini tespit edebilmek. Ama maalesef Tefas'ta bu verilere ulaşamıyoruz. Ee, bize normal verileri de ücretle sattıkları için son derece pahalı bir analiz olacağından bizler de inceleme fırsatı bulamıyoruz. Euro bazlı getiriye baktığınız zaman da senelik yüzde iki civarında, iki nokta iki civarında getirisi olan fonlardan bahsediyoruz. Buradaki bu rakamların yüksek gözükmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi dediğim gibi T L'nin Euro karşındaki değer kaybından kaynaklanıyor. Şöyle düşünün, bu fonlar Euro varlıklarına yatırım yapıyorlar. O günkü kurdan T L'ye çevrilip getirisi bu listelere yansıyor. Bu da yanıltıcı olabilir. Eğer olaya T L bazıyla bakıyorsanız getiriler buradaki gibi, ama Euro bazlı baktığınız zaman gerçek anlamda bu getirileri bulmanız mümkün değil. Bunu da dikkatli bir şekilde incelemenizde fayda var. Evet, sıralamayı verecek olursak N U P Nurol Portföy'ün beşinci serbest fonu, D S D Deniz Portföy'ün ikinci serbest fonu, I U F'de İş Portföy'ün yedinci serbest fonu sıralamasıyla devam ediyor. Dediğim gibi bu fonlar genel itibariyle şu anda başarılı gözüken fonlar. Evet, T L getirilerine baktığınız zaman da bu dönemde bu getirileri elde etmekte oldukça zor diyebilirsiniz. T L getirisinden Sonra arzu ederseniz bir de T L'ye bakalım. Bu konuda yorum yapmayacağım ama T L getirisi olan fonların da sıralamasını vermekte fayda görüyorum. Bütün T L varlıklarına yatırım yapan fonları sırasıyla görmüş oluyorsunuz. Baştaki fonların hisse senedi ve finansa yatırım yapması, geri kalanların da ağırlıklı olarak finans sektörüne yatırım yapması dikkat çekici. Bu da şu anlama geliyor. Bizde faizler hala para kazandırmaya devam ediyor. Şimdi önce hisse senedi kategorisinden başlayalım ve hisse senedine yatırım yapan, yani bizim borsamıza yatırım yapan serbest fonları inceleyelim. Listenin başında I I E İstanbul Portföy'ün on dördüncü serbest fonu geliyor. üç dönem üst üste yüzde onluk getiri dilimine girmeyi de başarmış. üç aylık, altı aylık ve bir yıllık da son derece başarılı bir performans göstermiş bir fon. Hemen arkasından Albatros'un çıkartmış olduğu hisse senedi fonu L L A geliyor ki bu fonda bir ay, üç ay ve altı aylık bir getiri başarısı var arkadaşlar. Bunlar da önemli. Ama şimdi eğer bana soracak olursanız bir aylık getirileri çok fazla dikkate almamanız gerekiyor. Çünkü bu ay almış olduğunuz getiriler üç aylık ve altı aylık getirilerin üzerine de ilave ediyor. Dikkatinizi çekmiştir. I I E dört nokta elli sekiz getirirken L L A bu ay yirmi dört nokta yetmiş sekiz getirmiş. Aynı getiriyi sağlamış olsaydı üç aylık ve altı aylıktaki getirileri de düşmüş olacaktı. O yüzden bu tabloyu değerlendirirken ağırlıklı olarak daha uzun vadeleri dikkate almanızda fayda var. Asıl başarı orada gözüküyor arkadaşlar. Üçüncü sırada da K L M Atlas Portföy'ün katılım özelliği olan bir serbest fonu. E, bu fonumuz da üçüncü sırada yerini almış. Genel itibariyle bu üç fon bu kategori için başarılı diyeceğimiz fonlar. Burada fon sırasına ve puanına baktığınız zaman bu farkı da ciddi şekilde göreceksiniz. Hemen arkadan H K M Hedef Portföy'ün Başak Hisse Senedi fonu geliyor. Bu ay oldukça güzel bir getiri elde etmiş ama bir yıllık getirisine baktığınız zaman da ciddi kayıplara uğramış bir fon. I A U Pardüs'ün çıkartmış olduğu bir fon. E, bu fonumuz da başarılı diyeceğimiz fonların arasında. Ama eğer bu kategoride bir yatırım yapacaksanız tercihiniz ilk üç tanesi olabilir. Tercihi biraz daha çeşitlendirmek isterseniz hemen arkasındaki beş fonu da dikkate almanızda fayda var. Bunların içinden bir tercih yaparak yatırımlarınızı şekillendirebilirsiniz. Evet, hisse senedinden sonra hisse senedi ve kaldıraç dediğimiz bir kategori var. Bu kategorinin şöyle bir özelliği var. Kaldıraçlı piyasalara, yani viop dediğimiz piyasaya, vadeli işlemler dediğimiz piyasaya yatırım yapan fonlar bunlar aynı zamanda.
Genel itibariyle kulaktan dolma bilgi sahibiyseniz şayet burayı riskli görebilirsiniz. Ama bunu o şekilde değerlendirmeyin. Bakın fonların risk oranları da diğer fonlara göre son derece düşük. Ee, arkadaşlar bu kaldıraç piyasasını arbitraj olarak değerlendirdikleri için bu fonlar aslında riski minimize eden fonlar, son derece dengeli bir yapı oluşturuyor. Listemizde B D C Aura Portföy'ün Bodrum Serbest Fonu ilk sırada yer alıyor ki bu ayda oldukça güzel bir kazanç elde etmiş. Hemen arkasından B V Z, B V Portföy'ün istatistiksel arbitraj serbest fonu, H D A da Hedef Portföy'ün dördüncü istatistiksel arbitraj fonu. Burada ilk fonun dışındaki dört tane fon da son derece başarılı fonlar. Bunların arasından bir tercih yapabilirsiniz. Dediğim gibi eğer risklerden uzak kalmak istiyorsanız bu fonlar son derece ideal fonlar. Hem hisse senedine hem de finans sektörüne yatırım yapan fonlara bakıyoruz. Evet, burada bütün fonlar içinde de son derece başarılı olan ve uzun süredir bu programları yapmaya başladığımızdan beri de listenin üst sıralarında yer alan iki tane fon var. Ben bunlara ikiz fonlar diyorum. Birincisi Z J I Ziraat Portföy'ün ikinci serbest fonu, iki, ikinci fonumuz da Z C B gene Ziraat Portföy'ün birinci serbest fonu. Evet, piyasada bununla ilgili değişik yorumlar okumuşsunuzdur. Kendi hisse senedine yatırım yapan ağırlıklı olarak fonlar bunlar ama uzunca bir süredir de aynı istikrarı gösteriyorlar. Riskli mi? Evet, riskli ama bu sizin risk algınıza bağlı bir durum. Tabloya baktığınız zaman üç yıldır tüm dönemlerde ilk yüzde onluk dilime girmeyi de başarmış. Bunların içinde eksi kapattığı aylar da muhakkak vardır. E, bu konuda eğer dayanma gücünüz varsa, böyle bir psikolojiniz, sağlam bir psikolojiniz varsa şu anda son derece başarılı yönetilen fonlar olarak değerlendirebilirsiniz. Evet, üçüncü sırada yine Ziraat Portföy'ün bir fonu geliyor, Z C D. Bu fon bir parça daha diğerlerine göre dengeli, risk oranı biraz daha düşük bir fon. Evet, bu ay eksi yazmış vaziyette ama bu kategori içinde bir tercih yapacaksanız Ziraat Portföy'ün fonları ilgi çeken fonlarmış gibi karşımıza çıkıyor arkadaşlar. E, bunu iyice inceleyerek Tefas'tan e, kap bilgi sayfasına ulaşabilirsiniz. Oradan bunların nelere yatırım yaptığını da görüp risklerinizi iyi analiz etmenizde fayda var diyorum. Şimdi de finans sektörüne yatırım yapan fonlarımıza bakıyoruz. Burada ağırlıklı olarak zaten şu anda piyasadaki faiz oranlarına eşdeğer fonları görüyorsunuz ki bunların büyük kısmı da e, ya kısa vadeli serbest fonlar ya da para piyasası fonları, risk değerlerinden zaten anlamanız mümkün. Özellikle son artıştan sonra bu fonlar tekrar ön plana çıkmış durumda. Ama R T P, R P Portföy'ün birinci serbest fonu rakiplerinden ciddi şekilde de ayrılmış vaziyette. Zaten tablonun genel durumunu görüyorsunuz. altı aylık, bir yıllık ve üç yıllıkta da son derece güzel getiriler elde etmiş. Bu güzellik nereden kaynaklanıyor? Risk oranlarının düşük olmasından kaynaklanıyor. Bu kadar düşük risk oranlarıyla bu rakamları elde etmeniz de şu dönem için kıymetli olduğunu düşünüyorum. İkinci sırada K S A Hedef Portföy'ün kısa vadeli serbest fonu. Bunu bir para piyasası fonu gibi de düşünebilirsiniz. Ondan daha da kısa vadelerde parasal piyasalara, yani faize yatırım yapan fonlar olarak değerlendirebilirsiniz. Üçüncü sırada R P T Rota Portföy'ün ikinci serbest fonu, D C B'de Deniz Portföy'ün para piyasası serbest fonu geliyor. Arkadaşlar burada eğer birinci fona alternatif arıyorsanız hemen arkasından gelen on tane fonda e, başarılı diyeceğimiz fonlar arasında yerini almış vaziyette. Bir de çeşitli sekmemiz var, ona bakmak istiyorum. E, burası T L varlıklara yatırım yap, yapıyor ama bunun içinde hem borsaya hem de faize yatırım yapan fonlar var. Burada da bir tane fon ön plana çıkıyor. D D F Deniz Portföy'ün Dinamo Serbest Fonu. Evet, bu ay bir getirisi olmamasına rağmen geçmiş dönemlerdeki başarısıyla kendini ispatlamış bir fon. O yüzden yakın takipte olmanızı önereceğim fonlardan bir tanesi. Şayet bu fona alternatif arıyor ve çeşitlendirmek istiyorsanız İstanbul Portföy'ün birinci fon sepeti serbest fonunda tercih edebilirsiniz. I Z B. Evet, bu fonda ilk fonumuzla arasında çok ciddi bir puan farkı olmamasına rağmen güzel bir yer teşkil etmiş durumda. Ama onun dışındaki fonları çok fazla dikkate almamanızı öneririm. Bu kategori için bu iki fon direkt tercih yapılabilecek fonlar arasında. Ama şunu unutmayın, diğerlerine oranla daha riskli fonlar bu iki fon. Bunu da dikkate alabilirsiniz. Riskinizi azaltmak istiyorsanız tabii ki alttaki fonların içinden de tercih yapmanız mümkün ki e, onların getirileri de para piyasası fonları kadar olmuş en azından. Zaten muhtemelen büyük kısmını para piyasası fonlarında değerlendirmişler. Evet, bu sıralamayı da bitirdik arkadaşlar. Son olarak euro ile alınan fonlarımıza bakalım. Az önce zaten bu fonların büyük çoğunluğunu incelemiştik. Uyarılarımı da yapmıştım. Buradaki bu rakamların artışları aslında Euro'nun T L karşısında kazandığı değerden kaynaklanıyor. Eğer kendiniz Euro ile bu fonları satın alacaksanız E, o zaman değerlendirmeniz euro getirisine göre olması gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şayet benim için önemli olan döviz riskini bertaraf etmek diyorsanız son derece ideal fonlar. Bunların aynı zamanda dolarla satılanları da mevcut. Onlar içinden de tercihlerinizi kullanabilirsiniz. Burada dediğim gibi dolarla alabileceğiniz T M M son derecede başarılı bir fon arkadaşlar. Bundan sonraki kategorileri sizler de ayrıca daha ince bir elemeyle değerlendirebilirsiniz. Ben bunun güncellenmiş halini açıklamalar kısmına koyacağım. Oradan e, indirerek çalışabilirsiniz. Çalışmadan yatırımlarınıza şekil vermeyin. Arada ufak detaylar e, yatırımların yönünü değiştirebilecek nitelikte olabiliyor. Bu da son derece önemli bir nokta. E, bu işlere biraz kafa yormanız yeterli arkadaşlar. Çok fazla da değil. Haftada bir kere bir gözden geçirmeniz, kendi fonlarınız ne durumda diye bakmanızda fayda var. Kendi fonlarım deyince burada kendi fonlarım sayfası var. Buraya işlerseniz kendi fonlarınızı ana tablolardan da onu süzerek görebilirsiniz. Buradaki yazılanlara bakmanız çok önemli değil. Sizin işiniz sadece fon koduyla ilgili. Bunların tamamını silip e, oradan da bir değerlendirme yapabilirsiniz. Kendi fonlarınızı yazabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Geri kalanını program otomatik olarak işliyor. Bunları işlediğiniz zaman direkt kendi sayfanızda görebilirsiniz. İster normal yatırım fonları olsun, e, isterse serbest fonlar olsun. Bu sayfaya işlediğiniz anda hepsini tek tek sayfanızda görebilirsiniz. Serbest fonlar sayfasına gelip kendi fonlarım dediğiniz zaman üç tane fon yazmıştık. Onların içinde serbest fon varsa burada direkt incelemek üzere kendi önünüze çıkacaktır. Normal yatırım fonlarında da kendi fonlarımı incele dediğiniz zaman az önce yazmış olduğumuz iki fonla karşınıza çıkıyor. Bunları da analiz edebilirsiniz. E, bu önemli bir nokta. Haftada bir kendi fonlarınızın durumunu e, incelemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle, huzurla kalın. Bol kazançlar.